Herkese mutlu günler, güzel bir gün geçirmenizi temenni ederiz. Babamla birlikte yayındayız her zaman olduğu gibi. Baba günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
İyisin umarım.
İyiyim, iyiyim. Sen de iyisindir.
Teşekkür ederim. Dün Şampiyonlar Ligi'nde heyecanlı maçlar vardı. Onlardan bir tanesi Barcelona'da oynandı. Barcelona 3-1 kazandı Benfica karşısında. Benfica'da Orkun Kökçü ile Kerem Aktürkoğlu 11'de başladılar. Kerem Aktürkoğlu 56. dakikada, Orkun Kökçü de 70 küsür ya da 80. dakikada oyundan çıktı. Barcelona 3-1 yendi. Rahat bir galibiyet elde etti. Zaten ilk maçı da 10 kişi oynuyor olmasına rağmen deplasmanda 1-0 yenmişti. Paris Saint-Germain 1-0 kaybetti geçen hafta evinde Fransa'da, Paris'te. Fakat dün akşam 1-0 yendi. Uzatmalara götürdü maçı. Uzatmalardan da penaltıya gitti. Penaltıda da Paris Saint-Germain Liverpool'u yendi. Çok heyecanlı bir maçtı penaltı atışları sonra.
Evet. Çok ilginç olmuş.
Evet. Enteresan oldu. Ya Paris Saint-Germain Luis Enrique ile birlikte, İspanyol teknik direktörle birlikte bence finale gidebilir.
Evet,
Şampiyonlar Ligi'nde.
olabilir. Ben Barcelona maçının son 20 dakikasını falan izledim akşam.
Evet.
Bizimkilerini görememiştim. Demek ki daha önce alınmışlar oyundan.
Evet, oyundan alındılar. İşte Kerem daha erken alındı bir sürü dakikada.
Evet, evet. Evet. Birkaç pozisyon buldu.
Barcelona
Benfica birkaç pozisyon buldu. Atamadı. Ama Barcelona etkiliydi. Evet.
Hı hı. Evet.
Orada bir Lamine Yamal diye bir çocuk var. Genç bir çocuk. Müthiş oynuyor yani.
Evet, harika bir oyuncu.
Evet.
Bu arada Galatasaray'ın da opsiyonlarından bir tanesi olan kaleci Iñaki Peña'ya Real Betis kulübü talip olmuş. Dün Sevilla kentinden yapılan haberler böyleydi. Biliyorsun Real Betis de Sevilla kentinin diğer takımı. Sevilla ile birlikte Real Betis iki büyük takım Sevilla'da. Menajeri Javi Garrido ile konuştuğumda İspanya'dan zaten ilgi var diyor. Ama tabii Galatasaray gerçekten ilgi gösterirse Iñaki Peña Galatasaray'a gelebilir. Fakat Galatasaray Eyüpspor'un kalecisi Berke Özer'i birinci öncelik olarak kabul ediyormuş. Ama Berke Özer yerli bir kaleciyle devam etmenin daha mantıklı olduğunu, Berke Özer'i almayı düşünüyor Galatasaray yönetimi. Şu anda tabii bu fikirler değişebilir sezon sonuna kadar. Ama Berke Özer'in 1-2 maçlık performansına bakmamak lazım. Sezonun genelinde ne yapıyor, nasıl performans sergiliyor bunu görmek lazım. Ne dersin?
Tabii tabii yani bir iki maçta oyuncu alınmaz zaten. Bir iki maçta çok iyi oynayabilir ama şimdi Berke Özer'in Avrupa deneyimi yok şu anda.
Hı hı.
O nasıl olacak onu bilmiyorum.
Şöyle kiralık olarak oynadı. Genk'te oynadı. Şeyde oynadı. Belçika'da kiralık olarak oynadı. Genk'te değil de Belçika'da kiralık olarak oynadığı bir dönem var. Bir de Portekiz'de oynadı ama tam olarak oynayamadı. Adapte olamadı oraya. Yedek kaldı genelde. Yani bir Avrupa deneyimi oldu Berke Özer'in.
Tabii bu bir Muslera değildir. Ama Muslera kadar olmayacak diye de bir şey söylenemez. Belki iyi bir kaleci. Sadece onu bir iki maçlık performansıyla değerlendirmiyor. Yani bir sezondur görüyoruz Berke'yi. Berke güzel oynuyor.
Evet. Bence çok yani üst düzey bir kaleci alması lazım.
Daha genç kaleci.
İyi bir yatırım yapması lazım Galatasaray'ın Muslera sonrası için. Çünkü eğer Muslera performansını göremezse futbolcu grubu ya da taraftar çok büyük bir hayal kırıklığı yaratır.
Tabii.
Çünkü Muslera bu sezon eleştiriyoruz ama <clears throat> bence eleştiriyi de hak ediyor. Fakat geldiğinden beri 2011 yazından bu yana Galatasaray'ı taşıyan oyuncu yani. Şampiyonluklar Muslera ile geldi.
Evet. Evet, evet. Evet.
Evet. <clears throat> Baba bu arada Türkiye Futbol Federasyonu kendi içinde çok ciddi bir karmaşa yaşıyor.
Evet.
Yabancı hakem konusunda. Federasyon başkanı ile ikinci başkanı açıklama yaparak işte biz bundan sonra yabancı hakem getirmeyeceğiz, bir kereye mahsustu dedi. O bir kereye mahsusluk da Galatasaray'ın ev sahipliğinde yapılan derbi oluyor nedense. Yani biz Galatasaray'a karşıyız, o yüzden yabancı hakem getirdik demek. Bunun tercümesi bu. Ama Beşiktaş itiraz ediyor. Trabzonspor itiraz ediyor. Biz yabancı hakem isteriz diyor. Beşiktaş'ın bu talebi dün görüşülmüş. Yönetim kurulu üyelerinin, federasyondaki yönetim kurulu üyelerinin çoğu Beşiktaş ve Trabzonspor'da haklı. Onların maçlarında da yabancı hakemler olmalı. Bu kapı bir kere açıldı. Keşke açmasaydık. Ama Beşiktaş Galatasaray derbisinde de bir yabancı hakem olmalı demişler. Ne diyorsun bu konuda?
Valla ben yabancı hakem konusuna daha önce de hep söyledim, ben karşıyım.
Hı hı.
Ama ne yazık ki Galatasaray-Fenerbahçe maçında bu oldu. Bu da Fenerbahçe'nin isteğiyle oldu. Yani oldu bitti. Ben karşıyım. Neden karşı olduğumu da söyledim. Defalarca söyledim. Yani büyük bir ülkeyiz biz. 85-86 milyonluk bir ülkeyiz. Yani kendi maçlarımızı yönetecek hakem çıkaramıyorsak bu ayıptır.
Hı hı.
Yani bunun çözülmesi gerekiyor. Okul mu açılacak, bu seminerlerine daha çok zaman mı ayrılacak, ne yapılacaksa yapılsın, kendi hakemlerimizi yetiştirelim.
Hı hı.
Benim sevinçle karşıladığım bir olay var. Son zamanlarda Türkiye'de iyi kaleci yetişiyor.
Hı hı.
Belki de bunlardan bir tanesi. Niye iyi hakem yetişemesin? Hepsi olabilir.
Evet.
Futbolcular yetişiyor, futbolcular Avrupalara gidiyor. Niye hakem yetişemesin? Hakem futbolculuk kadar zor bir şey değil ki yani. Gördüğünü çağıracak.
Hı hı.
Koşacak. En az futbolcu kadar koşacak. Pozisyonları yakından izleyecek. Bunu yapabilecek insanlarımız yok mu bizim? Bu Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe yönetiminin yani Dördüncü yıldızı takma isteği. Aslında onlar beşinci yıldızı taktılar da artık bir kaprisi midir nedir bilmiyorum. Bunu aşmak lazım. Bunu aşmak lazım.
Hı.
Ben karşıyım. Oldu bitti, karşıyım.
Baba, buyurun.
Şimdi Fenerbahçe maçında oldu. Beşiktaş maçında da olsun. Ondan sonra bitsin. Bu Trabzon, ondan sonra Türkiye'deki 4 futbol kulübünün istediği mi olacak? Diğerleri ne olacak? Birinci Süper Lig'de 20 tane 20 şey var, takım var. Onlar ne yapacak?
Hı hı.
Onlar da isterler. Onlara <clears throat> haksızlık yapılmıyor mu? Yapılıyor. Bilerek ya da bilmeyerek. Onlar da uğruyorlar haksızlığa. Örneğin diyelim ki büyüklerden bir tanesine haksız bir penaltı verildi. Penaltıyla maçı kazandılar. Öbür takım ne yapacak? Şimdi küme düşme savaşı veriyor bir sürü takımımız. 7-8 takımımız. Onlar ne yapacak? Onlar da kendi aralarında oynadıkları maçlara yabancı hakem isterlerse ne olacak?
Doğru.
Yani bütün bunları düşünmek lazım. Yani şimdi şöyle bir şey var. Bir yasa çıkarılırken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu toplum için çıkarılıyor. Bir kişi için çıkarılmaz.
Evet.
Bu da böyle bir şey. Yani yabancı hakem getiriyorsanız sadece Fenerbahçe, Galatasaray Fenerbahçe maçına getirmeyeceksiniz. Madem böyle bir şey varsa hepsine getireceksiniz. Birine getirmişseniz öbüründe isteme hakkı vardır.
Doğru.
Yapmıyorsanız haksızlık yapıyorsunuz demektir.
Hı hı.
Başka yorum yok.
Şimdi tabii en çok sorulan sorulardan bir tanesi Galatasaray yönetimi niye konuşmuyor diyorlar. Galatasaray yönetimi Türkiye Futbol Federasyonu'nun içindeki çelişkiye bakıyor şu anda, izliyor. Bugün Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek bir konuşma yapacak. Aylık olağan divan kurulu toplantısı var. 13.30'da başlıyor. Burada bir konuşma yapacak elbette ki. Türkiye Futbol Federasyonu'nda da söyleyecek sözü vardır. Yani konuşmuyor değiller, konuşuyorlar. Sadece durumu gözlemlemeyi tercih ettiler birkaç gün içinde. Türkiye Futbol Federasyonu'nda çok büyük bir çelişki var ve bu artık bu hakem meselesi, yabancı hakem meselesi kendi ayaklarına sıktıkları için sürekli kendisiyle çelişen açıklamalar yaptığı için Türkiye Futbol Federasyonu'nda başkan ve başkan yardımcısı iflas etti Türkiye Futbol Federasyonu mevcut yönetimi. Bu böyle gitmeyecek. Ama en azından sezon sonuna kadar götürüp Haziran'da kongre yapmayı tertipliyorlar anladığım kadarıyla bu. Bu siyaseten de olan işler. İkincisi Erden Timur'la ilgili bir soru geldi. Erden Timur bence Dursun Özbek başkan olduğu sürece tekrar fiili olarak Galatasaray'da yer almayacak ama tabii manevi desteğini sürdürebilir. Aydın Acar'dan gelmişti bu soru Erden Timur'la ilgili olarak. Çünkü Erden Timur yani başkanın iradesine ve yöneticinin iradesine rağmen bırakıp gitti. Biraz menfi davrandığı kanaatindeyim. Dolayısıyla tekrar Dursun Özbek yönetimiyle çalışma ihtimali yok. Bu kesin.
Bununla birlikte bugün Divan Kurulu toplantısında pek çok konu da konuşulabilir. Galatasaray'da işte bir prim meselesi olduğu, primlerin ödenmediği, futbolcuların bundan dolayı tepkili olduğundan bahsediliyor ama Dursun Özbek bütün primleri Beşiktaş'ta yapılacak derbiden önce veya ödemeleri toplamda 500 milyon TL'ye denk geliyor. Bunları ödeyeceğini vaat etmiş futbolculara. Bu bir. İkincisi baba Osimhen'le ilgili çok sayıda takım devreye giriyor. Arsenal son olarak devreye girdi. Manchester United çok istiyor. Juventus'un istediğinden bahsediyor. İtalyanlar vesaire. Ama tabii Galatasaray'ın bir planı var Osimhen'le ilgili olarak. Eğer Osimhen Galatasaray'da kalmayı kabul ederse yıllık 10 milyon euro net maaşta Icardi'ye verdiklerinin aynısı. Ve kulübü Juventus'a da maksimum 65 milyon euro ama işte bunu peyderpey yani taksitlendirerek verme planı var. Sponsorluklar marifetiyle bunu yapacak. Bu zor gözükmekte, kolay gözükmemekle birlikte imkansız değil. Ama tabii şimdi bunu konuşmak için erken bence. Çünkü Osimhen çok doğru bir tutum sergiliyor. Bu konulara hiç girmek istemiyor ve sadece maçlara kanalize oluyor ve Galatasaray'ın en iyi oyuncusu olarak da ön plana çıkıyor. Ne dersin bu konuda?
Osimhen doğrusunu yapıyor bence. Yani bunlarla kafasını karıştırırsa performansı düşebilir. Nitekim işte daha önceki yıllarda olduğu gibi Galatasaray'dan Avrupa'ya giden futbolcular da aynı şeyleri yaşadılar. Transferleri gündeme geldiği zaman çekindiler oynamaktan. İşte sakatlanırsam gidemem, o olur, bu olur gibi. İşte başta Arda, ondan sonra Kerem falan filan. Yani <clears throat> oyuncunun çok şu kritik dönemde kafasının karışmaması gerekiyor. Demek ki Osimhen bu konularda çok sağlıklı düşünen bir futbolcu. Bence doğrusunu yapıyor.
Hı hı. Bestami Kurt'tan bir mesaj vardı. İyi yayınlar. Mourinho karşısında Okan Buruk yalnız kaldı diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yok, Okan Buruk yalnız değil. Etrafında yöneticiler var. İbrahim Hatipoğlu var. Abdullah Kavukçu var. Her ne kadar onlar arasında bir takım problemler olduğu iddia edilse de böyle değil. Yani zaten farklı düşünceler ve bunların çatışması bir dinamizm getirir. Bu çok önemli bir şey. İlginç bir soru daha gelmişti. Bu arada Burak Keskin doğru bir tespitte bulunmuş. Taraftar çok çabuk harcıyor. Okan Hoca'yı dereyi geçerken at değiştirmek hiç mantıklı değil. Şu avantajın var, bu avantajını tamamen vermiş olursun. Bunlar sezon sonu konuşulur diyor. Doğru söylüyor.
Yani şimdi bu söylentiler bence doğru değil. Okan Hoca'yı kapmak için yapılan numaralar da olabilir. Okan Hoca'yı bu Süper Lig'de hangi takım istemez? Fenerbahçe bile ister.
Doğru.
Ama Okan, bildiğim Okan'sa eğer Fenerbahçe'ye gitmez.
Galatasaray onu, çünkü Galatasaray'ın evladı o. Galatasaray'da yetişti. Galatasaray'da Okan oldu. Tabii Avrupa şeyleri var, serüvenleri de var. Ama Okan hangi takıma gittiyse başarılı oldu. Hatalar yok mu? Var. Zaten kendisi de söylüyor. Bir takım yanlışlar yaptığını söylüyor, kabul ediyor. Eleştirilere o gözle bakıyor. Yeter ki eleştiri yapıcı bir eleştiri olsun. Yıkıcı değil. Yani bir iki hatayla hemen Okan Hoca gitsin işte gibi söylemler hiç doğru bir şey değil. Okan Hoca da bunu hak etmiyor. 2 yıl şampiyon etmiş takımı. Üçüncü yılda şampiyonluğa çok yaklaşmış, en güçlü adayı. Yani bu tür söylemler söylenmemeli bence.
Bu arada 15 milyon euro Osimhen'le ilgili Halil İbrahim Kahveci bunu söylemiş. Ben 10 milyon euro diye biliyorum. Yani 10 milyon euro net, tabii bunun bonusları da var. Tıpkı Icardi'ye verilen maksimum fiyat gibi. Onun dışında bir rakam ödeyeceğini sanmıyorum Galatasaray'ın. Bestami Kurt, hakemlerin %65'i Galatasaraylı diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz abi demiş.
<laughs>
<laughs> Yani öyle bile olsa tabii bu baskıdan dolayı Galatasaraylı bile olsa Galatasaray aleyhine karar verme refleksi gösteriyor hakemler. Bu net. Birincisi bu söyleyeceğim. İkincisi yani böyle olması da normal. Çünkü zaten Türk toplumunun %50'den fazlası Galatasaraylı. Yani Galatasaray taraftarı o kadar çok ki en çok tribüne taraftar toplayan birinci kulüp Türkiye'de ve ilk 50 içerisinde tüm dünyada ilk 50 içerisinde tribüne en çok taraftar toplayan ortalama olarak baktığımızda tam bir sezon içerisinde ilk 50 içerisindeki tek Türk kulübü de Galatasaray. Yani Galatasaray Türkiye'nin en çok taraftara sahip olan kulübü. Dolayısıyla bunun hakem dünyasında, doktorlar içerisinde, inşaat işçileri içerisinde, gurbetçiler içerisinde de böyle olması son derece normal. Ne dersin baba?
Bence de öyle. Mesela ben 1977'de Diyarbakır'dayken orada gördüm. Diyarbakırların neredeyse tamamı Galatasaray.
Evet.
Yani Avrupa, dünyada Türkiye dendiği zaman akla gelen tek takım Galatasaray. Sadece Türkiye'de değil. Mesela Almanya'daki yurttaşlarımızın büyük bir bölümü Galatasaraylı.
Evet.
Galatasaray'ın Avrupa'da, işte Almanya'da oynadığı maçlarda görüyoruz. Ya da <clears throat> tribünlerin neredeyse yarısını Galatasaray taraftarı dolduruyor.
Ama Türkiye'de de şimdi seyirci taraftarı çok. Ama ben isterim ki taraftar biraz sabırlı olsun. Ondan sonra yan düşünmesin. Ben yanlı düşünmüyorum. Galatasaray kötü bir futbol oynamışsa hak ettiğini versinler. Ama <clears throat> Galatasaray-Fenerbahçe maçında yabancı hakem geldi işte Galatasaray'ın iki tane penaltısını vermedi. İşi bitirdi. Artık yabancı hakem istemiyorlarmış falan filan. Bunlar laf yani. Adam getirdiler, işini yaptı, gitti artık. Yani Türkiye'de <clears throat> bu şeyler maalesef oluyor. Tabii Beşiktaş'ın taraftarı yok mu? Var. Fenerbahçe'nin de taraftarı var. Taraftar bir defa fanatik olmamalı. Doğruları görmeli. Ona göre özellikle taraftar söyleyebilir de <clears throat> yöneticilerin sözlerine dikkat etmesi son derece önemli. Taraftarı barıştıracak kişiler de yöneticilerin verdikleri demeçler. Onlara dikkat etmeliler. Ben Galatasaray'da böyle bel altı vuracak söyleme rastlamadım. Kendisine saldırıldığı zaman ne yapacak? O da <clears throat> belirli terbiye ölçüleri içerisinde karşılığını verecektir. Ama bu taraftarı <clears throat> karşı tarafa öfke besleyecek bir biçime getirilmemelidir. Benim gençlik yıllarımda, çocukluk yıllarımda işte her iki takımın taraftarı da yan yana oturur maç seyreder. Mesela biz yarımız kardeşler olarak, yarımız Galatasaraylı, yarımız Beşiktaşlı oturur tartışabiliriz. Böyle olmalı yani.
Evet.
Spordan da beklenen budur yani. Ruh sağlığı yerinde olan gençlik, nesil yetiştirmek olmalıdır. Ama ne yazık ki biraz <clears throat> futbol parasal olarak uygulanmaya başlandı. Öyle olunca her şey değişti. Taraftar bir sürü çılgınlıklar yapıyor. Sanki sahada oynayan futbolcuların kazandıklarını taraftar kazanıyormuş gibi bir şey var. Gerçekleri görmek lazım. Kim <clears throat> güzel oynuyorsa o galibiyeti hak etmeli. Bunu da diğer taraf centilmenlikle karşılamalı ve <clears throat> karşı tarafı tebrik etmeli. Böyle olduğu zaman Türkiye'de futbol gelişir, Avrupa düzeyine ulaşır. Şu anda yani bu anlayışla Avrupa düzeyine ulaşmamız mümkün değil.
4 yıllık maaşı 60 milyon, bonservisi 75, ekonomik gerçekliği yok Alman'ın diyor. Osimhen'le ilgili olarak söylüyor Emre Cansun bunu. Şimdi Osimhen'le ilgili bazı temel eleştiriler var. Onları ortaya koymak lazım. Osimhen bir kere son vuruş açısından Icardi gibi başarılı bir futbolcu değil diyorlar. Evet, bunu kabul etmek lazım. Son vuruş açısından Icardi daha başarılı. Icardi 18 içerisinde daha akıllı. Ama Osimhen'in başka özellikleri var. Bir kere sprinter, ikincisi çok mücadeleci, üçüncüsü dayanıklılığı çok daha kuvvetli, çok daha fazla oyun içerisinde koşuyor, takım savunmasına katkı sağlıyor. Bunlar öyle yabana atılır özellikler değil. Ha bir de çok şöyle bir eleştiri yapıyorlar sanki <laughs> futbolu yalayıp yutmuş gibi. <clears throat> Sprinter oyuncular, yani <clears throat> koşu gücüne dayanarak oynayan oyuncular 30 yaşına kadar maksimum performans verirler. 30 yaşından sonra hücrelerin daha az gelişiyor olması, kendini yeniliyor olması, işte bir takım fiziksel geri gitmeler olduğu için sprinter oyuncular 30 yaşından sonra performans sergileyemez şeklinde bir düz mantık geliştiriyorlar ama bunun hayatta bir geçerliliği yok. Yani bu tamamen futbolcunun anatomisine bağlı bir durum. Yani 30 yaşında da sprint atabilir, 35 yaşında da sprint atabilir eğer çok iyi çalışmışsa. Cristiano Ronaldo örneğin kaç yaşında? Benim bildiğim kadarıyla 38 yaşında, 39 yaşında ve hala sprint atıyor ve dünyanın en iyi sprint atan oyuncularından bir tanesi. Dolayısıyla yani işte biz bu kadar yatırım yapacağız Osimhen'e ama Osimhen 30 yaşını geçtikten sonra zaten bu hızlı özelliğini de kaybedecek. Son vuruşu da iyi değil. Boşuna yatırım yapmış demek doğru olmaz. Yani futbolu doğru yorumlamamak olur. Ama bahsettiğiniz rakamlar doğru. Bir kere 75 milyon euro vermiyor Galatasaray. Yani Galatasaray'ın teklif edeceği rakam taksitlerle 60 milyon euro artı 5 milyon euro bonus. Napoli bunu kabul ederse, etmezse Galatasaray ısrarcı olmayacak. Osimhen'in kendisine verecek yıllık net maaşta 10 milyon euro artı bonusları olacak. Tabii bir takım ekstralar, ev vesaire, uçak biletleri bunlar. Ama yani bütün bunlar Osimhen'in mutlak bir biçimde Galatasaray tarafından bütün haklarıyla alınacağı anlamına gelmiyor. Sadece bir plan. Bu planın devreye sokulmasıyla ilgili Galatasaray'ın yaptığı bir çalışma var, bir takvim var oluşturmuş ama bugün bunun konuşulmasına gerek yok. Çünkü bugün konuşulması gereken şey Osimhen'in bütün haklarının alınıp alınmayacağı değil. Osimhen'in kalan 10 maçta ligde Galatasaray'a ne kazandıracağı ve Galatasaray'ın hedefine ulaşıp ulaşmadığı. Dolayısıyla meseleyi bu açıdan değerlendirirsek bence daha sağlıklı olur. Ne dersin baba?
Bence de öyle yani. Şimdi 65 milyon euro herhalde az bir para değil.
Euro.
Bir de şu var. Yani Türkiye'de Bir futbolcuya verilen bu para ile İspanya'da futbolcuya verilen aynı para futbolcunun cebine girmiyor. İspanya'da veya diğer Avrupa ülkelerinde daha çok vergi alınıyor bundan.
Doğru.
Türkiye'de <clears throat> bu kadar değil. Çünkü reel kazanımına bakarsak Türkiye'de verilen aynı para futbolcunun şeyine, cüzdanına daha çok yansıyor. O bakımdan daha değerli.
Doğru.
Bir de baş tacı ediliyor bu tür futbolcular Türkiye'de taraftarlar tarafından baş tacı ediliyor. Saygı görüyorlar, her gittiği yerde alkışlanıyorlar, seviliyorlar. Bu da önemli bir şey.
Evet.
Yani bu bakımdan da düşünülmesi lazım. Öyle olduğu için herhalde Osimhen Galatasaray'da çok mutlu. Taraftarı onu çok seviyor. O taraftarı çok seviyor. Yürekten oynuyor. Tabii sen karşılaştın Icardi ile Icardi'nin son vuruşu daha iyi olabilir ama Osimhen de <clears throat> yani takımın her şeyi gibi çalışıyor. Savunmada var, hücumda var, orta sahada var. <clears throat> Geçen attığı golü görüyoruz. Şeyin uzun pasını koştu, yakaladı. Kalecinin uzun pasını yakaladı, gol yaptı. Yani Icardi de böyle bir gol atmıştı Avrupa maçında ama Icardi'nin şeyi başka, tarzı başka, Osimhen'in tarzı başka. Bu adam bu kadar çalışıyorsa hak ettiği parayı da almak ister. Bu da onun hakkıdır.
Evet. Galatasaray Drogba'nın doğum gününü kutlamadı diyor Halil İbrahim Kahveci. Drogba biliyorsunuz Mourinho ırkçı değildir. Yapmayın, ben kendisini tanırım, babam gibidir şeklinde Mourinho'yu destekleyen bir açıklama yaptı. Mourinho'nun ırkçı sözlerinden sonra, derbiden sonraki sözlerinden dolayı. Tabii Mourinho bunu talep etti bence Drogba'dan ve Drogba da işte onunla olan hukukuna istinaden böyle bir açıklama yaptı Galatasaray taraftarını da sakinleştirmek için. Belki bunun etkisi olabilir, bilemiyorum. Belki önümüzdeki saatlerde kutlar Galatasaray. Çünkü Drogba önemli bir isim Galatasaray adına. Bu arada baba Antalyaspor maçında Galatasaray'a operasyon olabilir diyorlar. Biliyorsun Osimhen sarı kart cezası sınırında. Yani Beşiktaş maçında Galatasaray'ı zor durumda bırakmak adına Cuma günkü Galatasaray-Antalyaspor maçında hakem yönetimiyle ilgili skandallar olabilir diyorlar. Ne diyorsun?
Olabilir yani, her şey olur. Türkiye'de her şey olur. Oluyor yani. Yani şimdi şu anda Beşiktaş da Fenerbahçe'nin dümen suyunda.
Hı hı.
Yani bu Fenerbahçe'nin de işine gelir. Galatasaray'a operasyon yapılması, işte Osimhen'in oynatılmaması için hakemlerin ona sarı kart göstermesi söz konusu olabilir. Olur demiyorum ama olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray bu konuda mağdur edilen, üç büyüklerden en çok mağdur edilen takım.
Doğru.
Ben böyle yani gerekirse maç maç da verilebilir. En son işte Fenerbahçe maçında iki penaltısının verilmemesi. Açık açık Fenerbahçe korundu orada.
Baba, Alanyaspor maçının ikinci yarısındaki 11'in Antalyaspor maçında sahaya çıkacağını, 11 olacağını söylüyorlar. Genel itibariyle böyle bir düşünce, böyle bir beklenti var. Yani Yunus Akgün'ün ikinci yarıda oyuna girdiği, Lemina'nın oyundan çıktığı bir 11'den bahsediyoruz. Bunun dışındaki oyunculardan sadece Eren Elmalı belki değişebilir. Belki Barış'ı sol tarafta oynatabilir. Önünde Sallai'yi oynatabilir. Bunun dışında bir değişiklik beklenmiyor. Lemina'nın da yedek kulübesinde olacağı, orta sahada Torreira ve Gabriel Sara'nın olacağından bahsediyor. Torreira, Gabriel Sara, sol kenarda Barış ya da Sallai, Barış sol bek oynarsa tabii. Sağ kenarda Yunus Akgün, ileride Alvaro Morata ve Victor Osimhen. Ne diyorsun bu 11 için?
Vallahi iyi bir 11. Bence iyi bir 11. Böyle bir 11 ile çıkarsa ilk yarıda işi bitirir diye düşünüyorum.
Evet. Ben de Galatasaray'ın Antalyaspor maçında gerçek standardına ulaşan bir futbol oynayacağını ve rakibi ilk dakikadan itibaren bunaltacağını, erken dakikalarda gol bulması durumunda da farka gideceğini düşünüyorum. Bence Galatasaray-Antalyaspor maçında coşacak.
Bence de öyle. İlk yarıda sonuca giderse ikinci yarıda yani Osimhen'e düşünülen sarı kart yani Beşiktaş maçında cezalı duruma düşmemesi için düşmesi için sarı kart gösterilir deniliyor ya. İlk yarıda istenilen sonucu alırsa Osimhen'i sarı kart görmesin diye alabilir.
Hı hı, doğru.
Öyle bir şey de olur. Benim aklıma geliyor yani.
Hı.
Olabilir. Böyle bir şey de olabilir. Ama bakarsınız ilk yarıda sarı kartı gösterir. Öyle olursa da devam eder.
Peki. Baba var mı ekleyeceğin bir şey?
Şu anda yok. Söyleyeceklerim fazlasıyla söyledim bugün. Biraz da ileri gittim galiba.
Yok, estağfurullah.
Şeylerimiz, bizi takip eden arkadaşlarımız kusura bakmasınlar. Biraz geriye de gittik.
Estağfurullah. İleri gidecek bir şey.
Durum böyle yani.
Evet. Gelişmelere göre yeniden birlikte olacağız. Hepinize teşekkür ederiz desteğinizden dolayı. Baba ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.